Emre. Emrah sağınızdan. Barış. Millet içeri giriyor ya. Kapat kapıyı.
Evet. Hadi Evren bakalım. Hayırlı olsun. Hadi göreyim seni Evren.
Çekebilirsin abi. Tamam hocam. Arkadaşlar çizgiyi geçmeyelim arkadaşlar.
Hadi Mustafa abi.
Hocam.
Haydi. Hadi Ahmet.
İki kaleci daha iyi. Tamam.
Evet sarı.
Hadi. Hadi canlı hadi. Takımları da çekebilirsin abi. Bu arada penaltı atılırken öbür taraflara da girebilirsin. Vay anam. Kaleci bravo. Tebrik ediyorum seni. Bravo be. Daha ne çıkaracak ya? Ufuk. Gördün mü nereden çıkardı?
Mustafa abi. Hadi Mustafa abi. Başla. Evet sarı. Üçüncü penaltılar. Evet üçüncü penaltıları atıyoruz. Bir bir.
Volkan sakin, sakin, acele etme, acele etme.
Evet. Evet. Penaltı bu hadi. Beyaz, beyaz.
Mustafa abi, hadi Mustafa abi.
Beyazlar kim geliyor?
Hadi Mustafa abi. Hadi Mustafa, hadi oğlum. Hadi Mustafa, hadi alırsın, hadi. Hadi be Mustafa.
Evet, üçüncü penaltıda iki iki, dördüncü penaltı.
Sakin Mustafa, hadi. Bravo Mustafa.
Beyaz.
Hadi Mustafa, hadi Mustafa, hadi oğlum be.
Mustafa. Bir tane lan.
Hadi oğlum be.
Hadi atamadı, hadi atamadı, atamadı. Hadi Mıstık be.
Evet arkadaşlar. Ebu Bekir Hoca beşinci penaltı. Şu anda maç üçü. Beşinci penaltı son penaltılar. Beş... Yok, eşitlik var.
Ee, tamam tamam. Enes dinleme sen, devam.
Bunlardan sonra beyaz atacak.
Sakin, acele etme.
Evet, beyaz atamazsa biter.
Evet beyaz. Hadi oğlum, hadi Mıstık, hadi.
Atar, atamazsa bitiyor.
Hadi, hadi Mıstık, hadi, hadi atamadı, atamadı, atamadı.
Evet Aziz. Mezarlık Daire Başkanlığı'nın geleneksel hale gelmiş olan futbol turnuvasında yarı final. Sonunda hepsi de Mezarlık Müdürlüğü'ne bağlı. Şu anda oynanan maçta beyaz ve sarı takım oynadı. E, penaltı atışları sonunda beş dört beş üç bitti. Sarı takım finale çıktı. Şu anda e, oynanacak olan maç ne diyor? Önlerine bakalım. Avrupa Mezarlık Müdürlüğü ile Küçükçekmece Mezarlık Müdürlüğü yarı final, final maçı için oynayacaklar. İki takıma başarılar diliyorum.
Finale çıkmış.
Dostluk, arkadaşlık, sevgi ve kardeşliğin kazanıldığı güzel bir maç olur. Amacımız zaten burada birimleri birlik ve beraberlik içerisinde Spor yaptırmak, tanıştırmak, kaynaştırmak. Sevgili Ebu Bekir Hocam var. Ebu Bekir Hocam bizi davet etti bugün. Sağ olsun. Hocam güzel bir, evet güzel bir yarı final.
Valla güzel, güzel turnuva oluyor. Yarı finalde güzel oluyor.
Ebu Bekir Hocam anlatsın.
Maçlar ciddi.
Ben anlattım ama Ebu Bekir Hocam yönetmeni daha iyi biliyor.
Teşekkür ederim. Şimdi fotoğraf için takımlar bekliyor zaten.
Ufak bir konuşma yap gidelim.
Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Daire Başkanlığı turnuvası olarak yedinci kez düzenliyoruz bu turnuvayı. Bu yıl gerçekten çok güzel geçti. Aktif futbolcularımız, yani elit takımda oynayacak, Mezarlıklar Daire Başkanlığı takımında oynayacak futbolculara bu turnuvayı yasakladık. Onlara hakemlik yaptırıyorduk ama artık yarı finale geldiği için Mehmet abimiz bizi kırmadı. E, maçlara geldi sağ olsun. Bugün de yarı final maçında e, Çekmeköy ile Beyoğlu çok çekişmeli güzel bir müsabaka yaptılar. üç üç bitti. Penaltılarla Beyoğlu maçı aldı. Şimdi Küçükçekmece ile Topkapı bölgemiz e, yarı final ikinci mücadelesini yapacak inşallah. E, iki takıma da başarılar diliyorum. E, tekrar bu güzel müsabakaların hayırlara vesile olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Teşekkür ediyorum.